Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda saç için zencefil maskesi tarif vereceğim. Zencefil bu saç uzatma ve saç dökülme sorunu için gerçekten birebir. Ayrıca bu saçtaki kepeklenmeyi de önlüyor. Şimdi bunun için gerekli malzemeler şöyle bir tencere ufak, şöyle bir tane zencefil, daha sonra böyle aloe vera yaprakları. Aloe vera yaprağı yoksa normal aloe vera jeli de kullanabilirsiniz. Aktarlarda falan satılıyor. Ben şöyle 3 küçük yaprak kullanacağım. Benim bu aloe veralerim küçük. Aloe vera <laughs> nasıl söyleniyordu unuttum. Telaffuz edemedim. Böyle küçük olduğu için ben 3 parça kullanacağım. Şimdi ilk olarak bu arada bir de şöyle zeytinyağı, biraz da Hint yağı katacağım. Biliyorsunuz ki Hint yağı da saç uzaması ve dökülmesi için gerçekten iyi geliyordu. Şöyle ilk olarak bu zencefili yıkadım bu arada. Kabuklarıyla rendeleyeceğim. Üzerine bu aloe veraları rendeleyeceğim. Ve zeytinyağıyla kokusu çıkana kadar mutfakta biraz pişireceğim. Ardından Hint yağını ekleyeceğim. Yani pişirdikten sonra, pişirirken Hint yağı eklemiyoruz. Şimdi bunları ben hazırlayıp geliyorum. Şimdi ben bu zencefili böyle rendeledim arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra bu aloe veraların bunu kestikten sonra yaprak kullanacaksınız. Biraz bekletin. Bunların altından böyle sarımtırak bir sıvı akıyor. O sıvıyı işte akıtmanız lazım. Daha sonra şöyle bunları ben kesmeden önce, bu arada az önce rendeleyeceğim dedim. Yanlış söyledim. Bunları dilimleyeceğim ufak ufak. Bunların bu altını böyle siliyorum. Daha sonra bunları ince ince doğrayıp geliyorum. Evet, şimdi bunları ben böyle ufak ufak doğradım. Şöyle bunları bu tencerenin içine böyle koyuyorum. Şimdi bunun içine biraz şöyle zeytinyağı koyacağız. Yani böyle bir bardak kadar. Şimdi daha sonra bu suyu çıkana kadar pişirdikten sonra bunu süzmek için şöyle bir tülbent de olabilir. Ben böyle bir bez mendil kullanacağım. Bunu genelde sütü şey yaparken kullanıyordu annem. Ben bugün bunu bu amaçla kullanacağım. Bu şekilde suyunun çıkmasını sağlayacağız. Daha sonra da şöyle küçük bir kap varsa daha iyi olur. Bende yoktu. Şöyle makyaj temizleme suyunun büyük bir kutusu vardı. Buna koyacağım. Sonra buradan da böyle bu şekilde saçımıza dökeceğiz, uygulayacağız. Şimdi ben bunu biraz pişirip geliyorum kokusu çıkana kadar.
Evet, şimdi ben bunu karışımı hazırlayıp geldim. Gördüğünüz gibi şöyle bir karışım. Bunun içerisine biraz Hint yağı da ekledim. Bu arada bunu pişirdikten sonra süzerken dikkat edin, elinizi yakmayın. O konuda da uyarayım. Çünkü yağ biliyorsunuz ki yakar sıcakken. Şöyle süzdükten sonra şöyle bu da arttı işte. Bayağı böyle gördüğünüz gibi suyunu iyice çıkardım bastırarak. Şu şekilde biraz Hint yağı ekleyip şöyle bir çalkaladım. Şimdi kazağımı değiştirip geleceğim. Saçımı uygulamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, o meşhur gene sarı kazağımı giydim. Her saç videosunda giydiğim kazağımı. Sivitimi daha doğrusu. Şimdi gene bunu aynaya bakarak uygulayacağım. Bu arada bunu eğer kaşlarınız seyrekse kaşlarınıza da sürebilirsiniz. Bunu ama saçınıza sürerken yüzünüze denk getirmeyin. Hani böyle buralarınıza falan, çünkü tüylenme yapabilir. O yüzden şimdi sürmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi bu uçlarına, ay uçlarına, diplerine yedirdim. Bu arada bunu atmayacağım. Bunu her banyodan önce gene kullanacağım saçıma ve normal 1-1,5 saat falan bekleteceğim. Aslında bunu böyle yine bir hafta kullanıp çekecektim. Hani diğer videolar gibi ama bilmiyorum, böyle çekmek istedim. Eğer öyle isterseniz de yine öyle de çekebilirim. Yorum yazabilirsiniz bu konuda, fikrinizi beyan edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir saat bekletip yıkayacağım. Bu şekilde. Ben uçlarına sürmeyeceğim. Şöyle bu şekilde. Şimdi dediğim gibi yani bir saat falan bekletip yıkayacağım. Şimdi videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu saçla ilgili yine istediğiniz, böyle denememi istediğiniz tarifler veya ürünler olursa yine onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.